Drift sokaklarda değil,
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Osman. Bugün sizlerle birlikte Aloe Goro çiziyor olacağız.
Pistte gösteri sürüşleri yaptı. Bayraktar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, CNN Türk'te Fulya Öztürk'le Akıl Çemberi programında merak edilenleri yanıtladı. Next sosyal fikrinin nasıl ortaya çıktığını anlatan Bayraktar, dijital tahakkümün yıkılmasını istiyoruz ifadelerini kullandı.
Evet, turuncu renkle boyuyorum.
Kalktığınızda diyor ki o hakikat hakikat kendine Yer.
Gözleri siyah.
Dolayısıyla dünyayı bir anlamda bu yıkıldığı yerden yeniden inşa etmek gerekiyor. Ben inanıyorum ki bunu medeniyetimizin adalet, iyilik ve merhametle yaptıkları
Göz bebekleri beyaz.
Next sosyal kullanıcısı sayısı ise canlı yayında 675 bin oldu. Öte yandan Selçuk Bayraktar, Kızıl Elma'nın seneye envanterde olacağı müjdesini de verdi.
Beyaz. Ağız ekleyelim.
OpenAI, yapay zeka modelinin yeni ve en gelişmiş sürümü olan GPT-5'i tanıttı. Şirket GPT-5'in önceki modellere göre büyük bir zeka sıçraması olduğunu ve birçok alanda son teknoloji performans gösterdiğini açıkladı. Model, yazılım geliştirme, sağlık, görsel algı gibi alanlarda üstün sonuçlar verirken finans ve yapı alanında özel avantajlar da sunuyor. GPT-5'in özellikle karmaşık kodlama görevlerinde güçlü olduğu ve sezgisel, estetik dijital ürünler oluşturabileceği belirtildi. Ayrıca
Evet, Annoying Orange çizip boyadık. Paint'ten Annoying Orange yazısını yazalım.
İkinci çeyrek finansal sonuçlarını paylaştı. Vakıfbank yılın ilk 6 ayında 37 milyar 405 milyon lira olan brüt karından 7 milyar 342 milyon lira vergi karşılığı ayırarak 30 milyar 63 milyon lira net kar elde etti. Vakıfbank Genel Müdürü Abdü Serdar Üstünsalih, yılın ilk yarısında bölgesel
Annoying Orange yazısını yazdı. Çok güzel oldu. Yani Paint'ten bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
İlk defa 3 trilyon lira seviyesini aştı diye konuştu. Amerikalı ünlü oyuncu Sydney Sweeney'in Amerika